Al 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 al. Hah. Bildin mi?
Oy.
Şimdi
Adam gidiyor lan sürüne sürüne. Bu ne lan bu kadar?
bu da çok mantıklı ya. Atlı okçuları fullesek.
Abi adamın atını öldürdük. Adam sürüne sürüne tam gaz gidiyor. Nasıl oluyor bu? Abi olaya bak.
Al.
Herif uçtu gidiyor.
Bak fark ettiniz mi?
Alalım.
Altan birkaç kere Putin dedi. Hemen girdiler.
Hemen ortalık karıştı değil mi abi?
Sisteme girdiler. <laughs>
Allah
A'yı alsak ya bu takım charge atıyor, A'yı almıyor geri. Aha. Bak yine bitecek oyun.
Oyun elden gidiyor.
A'yı alalım.
Ay, elden gidiyor. Gençlik elden gidiyor.
A'yı alak.
İrtica oluyor. O yaşlar.
Direkt karşı base'e bas.
Abo, o adam neydi be?
Direkt bas bas karşı base'e bas direkt. Direkt basalım.
Karşı
Bas abi gel gel.